Sırada Erhan var. Evet, hazır.
Evet, sırada Erhan var. Erhan'cığım, önce söyleyeceklerini alalım senden.
Ben Edirne Belediye Başkanı Sayın Hamdi Sedefçi'ye, Uzun İsmail Ticaret'e ve Türkiye'ye selamlarımı söylüyorum.
Acaba söyleyeceğin şarkıyı kime ithaf ediyorsun? Bir de onu öğrenelim senden.
Canımdan çok sevdiğim kızıma.
Aday numaranı da alalım Erhan'cığım.
yüz on üç.
Bol şanslar diliyoruz, seni sahneye uğurluyoruz. Erhan bizlere sözü müziği büyük müzik duayenimiz Sayın Orhan Gencebay Beyefendi'ye ait Küçüksün Yavrum adlı eseri seslendirecek. Erhan sizlerle.
Küçüksün yavrum, bilmezsin yavrum, dünyanın bin türlü hali var.
Git oraya.
Tebrikler Erhan. Gel. Gel babaya gel. Allah, Allah, Allah. Ay tatlılığa bak. Harika bir şey değil mi? Ki nereye gitmek istiyor? Ne diyor? Sarıl babamı diyor. Ne diyor?
Bülent Hanım sizi mi gösteriyor hocam?
Korkma. Ne dedin duymadım. Bir daha söyle.
Gel gel.
Ne dedin?
Nereye gitmek istiyorsun? Gel.
Kimi gösteriyorsun? Bak bak.
Dedeye mi geleceksin? Gel anneanneye mi? Gel.
Nereye gösteriyor?
Hangisini göster? Kim var orada? Görmüyor. İbrahim Tatlıses'i gösteriyor.
Şu ne kadar rahat değil mi?
Sen oraya mı gitmek istiyorsun?
İstediği gibi canlı yayında bak vallahi onu istiyorum, onu istiyorum. Böyle rahat olmak lazım ya. Bir alkışlayalım Aleyna'yı hep beraber.
Bak deden geldi. Bak deden.
<laughs> Hoppa. <laughs> Oh tatlılığa bak.
Nasıl cana yakın ha?
Grip var geçmesin diyorsunuz, öpmüyorsunuz. Peki. Ba- babaya mı veriyorsun? Oh çok güzel. Peki o istediği gibi dans etsin orada, istediği gibi. Şarkı söylüyor mu Erhan?
Söylüyordur ama <laughs> pek konuşmasında daha doğru düzgün çözemediği için.
Kaç yaşında?
Nisan'ın yedisinde ikiye basacak Allah'ın izniyle.
yedi Nisan'da iki, ikiye basacak.
Tabii. İkiye basacak.
Maşallah.
Evet.
Beğendiniz mi Erhan'ın parçasını? Bu arada biz Aleyna'yı...
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Erhan'cığım, kucağına alır mısın Aleyna'yı? İkiniz beraber.
Osmantan Bey, eşi zannediyorum.
Efendim? Evet, eşi de burada.
Ne kadar genç, ne kadar güzel. Allah mutlu mesut etsin
Eşinin ismi ne Erhan'cığım?
Eşimin ismi Özlem.
sizleri inşallah ömür boyunca.
Biz Özlem Hanım'ı da o zaman sahneye davet edelim. Hoş geldiniz Özlem Hanım. Buyurun. Evet, işte küçük bir çekirdek aile, değil mi? Erhan, Özlem ve kızları Aleyna. Bir şeyler söylüyor ama bir dakika. Peki neden Erhancığım Aleyna'ya ithaf ettin bu parçayı?
Vallahi yani söylenecek en güzel kelimeleri sağ olsun sevgili Orhan Gencebay <laughs> yazmış. <laughs> Bir babanın kızına söyleyebileceği en güzel kelimeler bunlardır bence. O yüzden.
Orhan Bey, sizin o kadar çok eseriniz var ki tabii ki bilmiyorum bu güzel sözler aklınızda mı? Ee, siz bu parçayı neden yazmıştınız, kime yazmıştınız? Sizden de biraz dinleyelim hikayesini.
Şüphesiz sevgiden bahsettik. En değerli, en büyük değerdir sevgi. Ve evlat sevgisi tartışılmaz bir değerdir.
Evet.
E, çünkü bir anne baba evladından hiçbir şey esirgemez. Onun iyi olmasından başka hiçbir şey istemez. Ondan bir şey beklemez. Böyle bir şeydir. Karşılıksız bir sevgidir evlat sevgisi. Ben bu besteyi tabii ki oğluma yaptım. Küçüktü.
Kaç yaşındaydı?
E, yedi yaşındaydı ve ben beste yaparken yanıma geldi.
Yedi.
Bana bakıyordu öyle. Ben ne yapıyorum diye bakıyordu. Onun o bakışında çok saflık vardı. Beni son derece duygulandırdı. Şunları söyledim, bu sözleri söyledim. Küçüksün yavrum, bilmezsin yavrum. Dünyanın bin türlü hali var. Büyürsün bir gün, görürsün o gün. Nefretin sevgiden farkı var. Tanırsın sen de, kanarsın sen de. Gerçeğin yalandan farkı var. Acımak denen duyguyu düşün. Meleğin şeytandan farkı var. Hakkındır sevmek, hakkındır gülmek. Neşenin hüznün, hüzünden farkı var. Mutluluk ile mutsuzluk kardeş. Kardeşin kardeşten farkı var.
İnsanız, insanız işte aynıyız deriz. İnsanın insandan farkı var. Gönülden kopan, gözlerden akan damlanın damladan farkı var yavrum. Sanma ki yanlış doğdun, boşa geldin şu dünyaya. Sebepsiz bir şey olmaz. Başlarsın anlamaya ve bir gün başlarsın soru sormaya. Sanma ki insanlar hiç mutlu olmaz. Şunu bil ki mutluluğa ölçü vurulmaz. Ümidin ümitten, anlamın anlamdan, yaşamın yaşamdan farkı var yavrum, farkı var. Küçüksün yavrum, bilmezsin yavrum. Dünyanın bin türlü hali var.
Harika. Harika. Yüreğinize sağlık.
Yani e, evlatlarımıza ne yapsak azdır. Onların iyi olmasından başka bir şey düşünmüyoruz. Karşılıksız sevginin en büyük örneğidir. Bunu yaşayanlara ne mutlu. Ama en azından bunu hissedenlere de ne mutlu. Dolayısıyla insan denen varlık iki insanın bir araya gelmesiyle, birbirini sevmesiyle, birbirini saymasıyla oluyor ve daha da yüceleşiyor. Bunu yaşamaya çalışmak ne güzel. En azından bunu hissetmek ve korumak da harika bir şey. Onun için tebrik ediyorum. Allah mutlu etsin evlat.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler hocam.
Sağ ol.
Çok teşekkürler Orhan Bey. Özlem Hanım, siz e, Erhan'la tanıştığınızda sesinin bu kadar güzel olduğunu biliyor muydunuz?
Biliyordum.
Biliyordunuz. Yoksa şarkı söylerken mi tutuldunuz ona?
Sayılır.
<laughs> Nerede? Nerede tanıştınız?
<laughs> Bir konserde, Alişan'ın konserinde tanışmıştık.
Öyle mi? Kimin?
Alişan'ın.
Alişan'ın konserinde, evet.
Hı hı. Orada tanışmıştık. O da şarkıya eşlik ettiğinde aşık olmamak <laughs> mümkün değildi.
Oo. <laughs> Peki. Peki, hep merak edilen bir sorudur. Şimdi Erhan haftalardan beri Popstar Alaturka sahnesine çıkıyor. Çok sevilen yarışmacılardan bir tanesi oldu, bunu başardı. Ayrıca zannediyorum bize gelen yorumlardan da onu görüyoruz ki her hafta biraz daha yakışıklı oluyor, kendini biraz daha gösteriyor. Kıskançlık duygusu var mı hiç?
Her seven kıskanır diyeyim.
<laughs>
Tabii ki bende de var, tabii.
Biraz var. Hiç korkuyor musunuz? Mesela işte burada çok başarılı oldu, İnşallah işte böyle ünlü birisi oldu, iyice ünlü oldu. Tabii ki bir star olmak çok zor ama o yollarda ilk adımını attı ve bir yerlere geldi. Erhan'la ilgili bir şüpheniz var mı?
Kesinlikle yok. Yani kıskançlık duygusu her sevende olabilir ama eşime güvenim sonsuz.
Değil mi?
Zaten herkes bu güzel, bu mutlu tabloyu, aileyi gördü. Herhalde kimse böyle bir şeye de cesaret edemez. Erhan da izin vermez. Aleyna da hiç izin vermez. Belli oluyor. Babasını vallahi iki dakika gözünü açtırmıyor. <laughs> Peki sevgili jüri üyelerim, sormak istediğiniz bir şeyler var mı? Özlem Hanım'a söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yoksa
Allah mutlu etsin.
Teşekkür ederim.
Allah mutlu etsin diyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Peki Armağancığım sen bir şeyler... Yok bir şey. Peki o zaman Aleyna ile beraber sizi yeniden yerinize alıyoruz. Allah nazardan saklasın diyoruz bu güzel aileyi. Bir alkışlayalım onları. Çok memnun olduk. Şimdi bakalım jüri üyelerimiz neler söyleyecekler senin yorumun hakkında Erhan'cığım.
Erhan, mikrofon ayağı ortaya geldi. Sonra sen niye onu aldın kenara çektin?
İlk önce mikrofon sehpası ortada olacaktı. Yani orada takılı kalacaktı. Ben öyle söyleyecektim. Sonra vazgeçtik ama içeri girirken gördüm onu orada. Yani şaşırdım yani.
Ha, sonra vazgeçtin aslında.
Böyle bir şey beklemedim. Sonra vazgeçtim. Ama yine burada gördüm. Kenara aldım. Bir de şarkının sözleri çok zordu. Çok ezberlemesi çok zor bir şarkıydı. Yani bozmayayım diye e, dikkatimi. O yüzden elimde kalsın istedim mikrofon.
O yüzden mi sürekli gözlerin kapalı yerde para arar gibi söyledi şarkı?
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
E,
Gel.
bu haftaya kadar olan yarışmalardaki senin performansın açısından bence en kötüsüydü. Bir ara unuttun, yanlış girdin.
Doğrudur, doğrudur. Bayağı zorlandım bu şarkıda o yüzden.
E niye bunu seçtin o zaman?
İşte kızım için okumak istedim.
E şart mıdır canım? Çocuk için tek şarkı bu mu bilmiyorsan?
Ne yapayım?
Peki. Bülent Hanım.
Öyle bir an gelir ki evlat insanı kurtaramayabilir. Ben size seçimler zamanı üç yıldız koymuştum yanınıza.
Evet.
Bu muhakkak e, dikkatli bir kere daha dinlenilsin ve bu on dördün içerisinde olsun demiştim, hatırlıyorsunuz.
Evet. Evet. Doğru. Tabii ki. Tabii ki.
Ve hatta hatırlatırken e, Ebru Hanım da Sayın Gündeş sizin çarpı koyduğunuz hanımefendi, e, beyefendi dedi. Dinlemelerde bir şeydi, e, hatırlattınız bana.
Evet. Evet.
Hı.
Akgün Otel'deki elemelerde.
Evet, evet.
Elemelerde.
Evet.
Ama e, bugün e, Sayın Çağlayan'ın da söylediği gibi yani çok e, değişik bir performans. Ben bunu e, Eseri kısa bir müddette ezberleyememiş olmanıza veriyorum. Bestekarı beyefendinin huzurunda artı acaba e, yanlış yapar mıyım falan onun e, heyecanı, e, halkın huzurundaki bizlerin hepimizin saz üstadlarının huzurunda bir eksik bir hata yapar mıyımın e, acabasına o, o heyecana veriyorum.
Evet.
Çünkü benim yıldız koyduğum insan bu değildi. Efendim e, bir yerde kendimi de şöyle de buna inandırmak istiyorum. Eğer ki e, bu kadar önemli bir bestekar ve çok zekidir arkadaşım.
Evet.
Efendim e, zaten tecrübelerle sabit, benim söylememe de gerek yok. Öyle olduğu halde iki e, efendim e, sayfa neredeyse sözler var.
Evet.
Kendisi bile o, o bol sıfırlı rakamlara ulaşan efendim eserlerinden demek ki yani epey bir uzun sözler olduğu için aklımda tutamam. Belki ben o, çünkü hepimiz e, halka sorumluyuz. En büyük jüri o.
Evet.
Efendim o hata yaparım diye eğer oradan okuyorsa bizim oğlan da yani e, daha yenidir. Bu kadar heyecanın arasında hata yap- yapacak mıyım, yapacak mıyım, yapar mıyım diye heyecanlanıp layıkı veçiyle sözlerini unutmamak adına vesaire vesaire bir, şey, bir yerlerde hata yapmamak adına tam performansını sergiye, sergileyememiş oluşunu düşünüyorum ve e, onun için e, ben acaba hata edip de üç yıldız koymakla hata mı ettim demiyorum bu hafta.
Evet.
Ama bundan sonra kendimi de sınayacağım. Ben acaba hata mı yaptım diye haftaya böyle bir şeyi olmamasını istiyorum şahsım adına. Çünkü evladınızı Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ama bir e, hanımefendi burada doğum gününde gitti. Siz de çocuğunuza sarılıp gidebilirsiniz. Öyle bir an gelebilir. Allah esirgesin. E, gönül bunu istemez. Onun için evlat, anne, eş falan falan e, bunlar muhakkak ki çok önemli insanın hayatında. Ama siz şu anda yarışmadasınız ve o yarışmanın e, şartlarına uygun e, en iyi nedir bu? Birinci e, madde eseri layıkı veçiyle sıfır hatayla en güzel e, tavırla okuyabilmek. Değil mi efendim?
Doğrudur efendim.
Buna dikkat etmeniz lazım. Siz bunu yapabilecek efsaftasınız. Orhan Bey hep söyler. Ben de derim ki yahu haftaya, şimdi yapamadı işte haftaya e, yani ya kalamazsa derim.
Daha iyi. Evet.
Ama ben de Orhan Bey gibi diyorum ki inanıyorum ki haftaya kalacaksınız ama lütfen dikkatli olunuz. Ee, sonra sizi birileri kurtaramaz.
Peki.
Anladım hocam.
Osman abi, ben bir şey sormak istiyorum.
Armağancığım çok özür diliyorum. Bir, bir açıklama yapmam lazım. Biraz evvel Aleyna sahnedeydi. Daha evvel de Berkcan sahnedeydi. Ama saat on bire yaklaşıyor. Artık salonumuzda da hiç çocuk kalmayacak. Tüm çocuklar yatağa on bir olmadan iyi geceler diliyoruz onlara. Artık uyku saati geldi.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Evet Armağancığım.
Bunlar kendi hayatlarındaki önemli şarkılar mı?
Kişilere, önem, önemli şarkılar değil, kişilere ithaf ediyorlar.
İthafen.
Yani şarkılar önemli olan burada şarkılar değil, öyle söyleyeyim. E, kişileri seçtiler, sonra ona göre şarkı seçtiler.
Peki mesela ben bir şey sormak istiyorum. Kızınız belli ki sizin için hayatta çok önemli. Değil mi?
Evet.
Peki. Hiç bu kadar yılda da şarkı söyleyip dinliyorsunuz. Hiçbir şarkıyı dinlerken aklınıza kızınız gelmez miydi? Hiçbir şarkı size bugüne kadar kızınızı hatırlatmaz mıydı ki ilk defa çıkıp bir şarkıyı ezberleyip burada o şarkıyı seçtiniz?
Bir de seçilen eser, sözünüzü kesiyorum bağışlayın.
Yani.
Orhan e, Bey'in eserleri konçerto gibidir.
Evet.
Sayfa sayfa ve ne derim her zaman? Arkadaşım olmasından hep iftihar etmişimdir. Kendisini tekrar etmemiş. Çok nadide, çok nadide, yeri, yerine yenisi konamayacak efsafta zamanımızın Saadettin kaynağıdır o. Çok büyük eserler verir. Böyle bir bestekarın eserleri çok zor tabii. Öyle her ağız bunu kolaylıkla halledemez.
Evet.
Ve keşke, bilmiyorum yani.
Yani ben esasında şarkı
Hem eser çok muhteşem, zaten fevkaladenin fevkinde, o tescilli. E ama daha bir kolayımsı mı olaydı da hani böyle bir şey bilemiyorum. Yüksek sesle düşünüyorum.
şöyle oldu esasında. Biz şarkı seçiminde beraberdik. Kime ithaf edeceksin dedik şarkıyı. Kızım dedi. Hangi şarkı dedik? Orhan Bey'in bir şarkısı var dedi. O şarkı çok biliyordu.
Ha, eseri biliyor muydu daha önce?
Biliyordu ama şeyleri, sözleri bilmiyordu. Ama duyduğum zaman
Hayır ama bir dakika, sözleri bilmek değil. Eseri müzikal manada biliyor muydunuz?
Hayır efendim, bilmiyorum. Sadece başı aklımdaydı. Küçüksün yavrum.
Ha, eseri biliyorsanız o zaman daha kötü.
Yok, eseri bilmiyorum.
Küçüksün Yavrum diye bir eser olduğunu biliyordu.
Onu bilemem. Ama ben hem eseri yeni ezberleyecek, hem sözlerini ezberleyecek, artı çarşaf çarşaf bir eser.
Ondan sonra öğrendi gidip şey.
Onun için zor dedim. Yoksa eseri biliyorsa o zaman yandın evladım.
Yok yok. Bilmiyormuş da e, duyuyormuş, ezberlemiş.
Ha.
Aynen öyle.
Ama o da kötü. Zaten bir şansın var. Haftada bir gün çıkıyorsun. Burada en iyi performansını sergilemek zorundasın.
Evet.
En iyi performansın yani.
Doğru tabii, risk alıyor çünkü.
Risk
Orhan Bey hem
Evet.
ne gerek var?
avantaj hem dezavantajdır bir sanatkar için.
Evet.
Çünkü layıkı veçiyle okumak lazım.
Evet.
Olmadığı vakit sırıtır. Çok büyük eserler çünkü. Bazı insanların ağzına beş numara büyük gelir. Çok önemli, çok.
Peki Orhan Bey bakalım ne diyecek?
Genelde e, doğru sözler. Fakat şu var. Ben önce Erhan'ın e, performansının çok iyi olduğuna inanıyorum. Bunu haftalardan beri sergiliyor. Ve bundan sonra da öyle olacağına da yine inanıyorum. Bugün bugün bazı aksaklıklar olmuş olabilir. Nedeni gerçekten kolay olmayan bir eserin yeterli çalışılamamış olmasından kaynaklanıyor tamamıyla. Yalnız Erhan'dan değil. Tabii saz arkadaşlarla beraber bir hayli çalışmanız gerekirdi. Çalışsaydınız e, daha farklı olacaktı Erhan kardeşim. Yani çok iyi olacağına inanıyorum. Ve eser kolay bir, bir eser de değildir.
Evet.
Değişik bir durumu vardır, tiersleri vardır.
Makam değişiklikleri var, tersler var, bilmem ne.
Sonra bu, bu eserin yapısı farklıdır. Ee, özel çalışmayı gerektirir. Bu eseri ben Londra Senfoni Orkestrası ile Gencebay Senfonik şiiri olarak da e, yapacağım eserlerden bir tanesidir bu. Senfonik olarak da ortaya koyacağız. Böyle bir özelliğe de sahiptir.
Evet.
Öyle de yorumlayacağız. Ya bu eser tekrarı da olmayan söz, sözlerden oluşan bir eser.
Evet.
Eserin seçimi doğrudur diyorum. Benim eserim diye söylemiyorum. Bir evlada e, söylenecek, bir babanın, bir annenin evladına söyleyebileceği en duygu dolu eserlerden biri diye düşünüyorum. Yalnız benim eserim diye söylemiyorum, özür dilerim. Nice eserler var tabii.
Tabii ki, tabii ki.
Ama böyle bir yapısı vardır. Tabii dediğim gibi daha çok çalışmayı gerektiriyordu. Olsaydı şu cümleleri söylemezdik zaten. Ben onu anlıyorum ve o fireyi buna veriyorum.
Doğrudur hocam.
Öyle çok kötü de değil şüphesiz ama daha iyi olabilirdi diyorum. Mutlaka da olur da ayrıca.
Peki, çok teşekkürler Orhan Bey. Ebru Hanım.
Baştan beri e, eserle ilgili şöyle bir şey söyleniyor. Çarşaf çarşaf e, sözleri olan bir eser.
Evet.
Ne kadar günde geçtiniz bu eseri?
Ee, bir hafta içinde ama yetmedi. Bir hafta bana yetmedi yani.
Bir hafta içinde.
Evet.
Yani bugün benim diyen solistin bir hafta içinde okuyamayacağı bir şarkıyı e, bence e, yüzdeye vurduğumuz zaman yüzde seksen iyi, yüzde yirmi hatalıysa sizin gibi bilgisi olmayan bir insan için bence büyük başarıdır. E, bu kadar zor bir şarkıyı becerebilmek. O yüzden alkışlarım sizi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Ben kendi adıma beğendim.
Ağzınıza sağlık. Bu kadar kısa zaman içinde de başarmış olmanız benim için yeterli bir veri, yeterli bir done diyorum ben kendi adıma.
Çok teşekkürler.
Ve notumu da böyle veriyorum.
Sağ olun.
dokuz verdi Ebru Gündeş. Orhan Bey.
Sizler veriniz lütfen. Ben duygulandım. Benim durumum farklı. Yani e, eser bana ait de eser benden çıktı.
Eser size ait.
Sevenlerin oldu artık.
Olsun. Zat haliniz tam e, eserin hakkını bilirsiniz.
Yani
Peki.
yok, ben icranın eksikliğini ne olduğunu söyledim ama Erhan'ın kredisi bende yüksek.
Evet.
Ondan dolayı her zaman yüksek.
Sağ olun.
Çok iyi olacağına inanıyorum. Ben de dokuz vereyim.
dokuz Orhan Gencebay'dan Bülent Hanım.
dokuz.
Sekiz.
sekiz Bülent Ersoy'dan.
Yedi.
yedi de Armağan Çağlayan'dan geldi.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben burada bir şey sormak istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok... Heh.
Hep konuşuyoruz bunu. Star olmak sadece iyi şarkı söylemek ve sahnede iyi durmak değil. Star olmak biraz da zeka işi.
Akıl.
Akıl işi.
Benim zaten
Evet ama ben şöyle bakamam. Çıktı yüzde seksenini iyi okudu. Abi yüzde yüzünü iyi okuyacağı şey yapsaydı.
bir planım var zaten. Çocuklara bir
Yani.
Ama böyle bir şarkı için ve bunun ayarında, bu
I Q testi yapayım diyorum.
O
minvaldeki şarkılar için e, bugün benim diyen solistler için bile bir on gün lazımdır yani.
evet o zaman bir hafta çıkıp okumayacak.
Ama e, sevgili Gündeş ne gerek var? Yüzde yüzü, yüzde yüzü e, almak varken yüzde
Ne gerek var?
Ama şimdi
seksenle niye ben Bismillahirrahmanirrahim diyeyim, sağ ayağımı atayım?
şimdi altı hafta, bu altıncı haftamız değil mi? Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Evet.
Beşinci haftamız, altıncı.
Yedi.
altı, yedi olduk.
Yedi haftadır bence yüzde yüz iyi e, performans göstermiş bir insanın
Yedi.
Evet.
böyle zor bir şarkıda performans eksikliği bence e, daha yumuşak karşılanmalı.
Peki bu şarkıyı söylemeyi, bu
Ben öyle karşıladım.
Niye, kim söyledi ona?
şarkıyı söylemeyi e, prodüksiyon ya da herhangi birisi okumayı zorunlu mu tuttu Erhan Bey'e?
Okumasaydı.
Yani dediler mi ki bu şarkıyı okuyacaksın?
Yok.
E o zaman ne gerek var?
Ama
Hava yapacaksa on beş gün çalışıp on beş gün sonra hava yapsaydı.
yani ama bu şarkıyı okumakla bir havası yok ki.
Yani.
Yani hava şarkıyla alakalı bir hava değil ki.
E işte hani o kadar diyorsunuz ya zor, uzun, senfoni gibi, tamam öyle, eser güzel. Eğer hava yapacaksan on beş gün çalış, çık on beş gün sonra havanı yap.
Hayır, şimdi o eserin niteliği.
Yani.
Ya benim naçizane fikrim buydu.
Ama eser çok kıymetli bir
Katılınır katılınmaz
E onu söylüyorum
eserdir canım.
bilemem.
ben de.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki ben size burada samimi bir soru soracağım.
Ama çalışmak ister.
Şimdi Bülent Hanım bir saniye. Ş- estağfurullah.
Pardon efendim.
Ee, Erhan'ın parçanın sözleriyle ilgili bir sıkıntısı olduğunu biliyorduk. Şöyle bir fikir geldi. Acaba sözleri buraya koysak. Ama ben dedim ki, ha şimdi onu, evet ne derdiniz?
E o da dedikodu getirecekti.
Ben dedim ki jüri bundan o...
E ne en başta burası söyleyecekti.
E olmaz. O zaman herkes
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim başlayacaktı.
herkes çıkacak öyle o zaman.
Sen bir haftadır e, ne yaptın?
Tabii.
E, e, çelik çomak mı oynadın da bu şeyleri ezberleyemedin? Bir şarkıyı bir haftada eğer ezberleyemiyorsanız sizin ne halka ne e, efendim bizlere ne de e, kendinize saygınız yok diyecekti. Ben şimdi bu ne söyleyeceğini söyleyeyim size. E, biz de tasdik edecektik.
Evet.
Emme basma tulumba gibi ben bir kere kafamı sallayacaktım direkt.
Ya bir de bir şey soracağım. Ben hiç şarkı söylemediğim için soruyorum. Bir haftada bir şarkının, bu şarkının sözü ezberlenmez mi?
Ezberlenir. Ezberlenir.
E neyi tartışıyoruz ki o zaman?
Tabii ki ezberlenir. Niye tartışıyoruz?
Ama ben bir şey...
Çok iyi bir eleman, onu bir anda karalamamak adına böyle kılıf arıyoruz. Bir şeylerden kılıf arıyoruz.
Çok özür dilerim.
Anlatamıyor muyum? Yoksa bunu söylemek çok basit. Olmadı evladım, hadi derim, atarım bunu buraya. Ama o kadar kıymetli ki bizim için.
Evet. Evet.
Ona bir kılıf arıyoruz şu anda.
Evet.
Osmantan Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun Ebru Hanım.
Şu anda e, isim vermeyeyim ama Türkiye'nin en önemli sanatçıları önlerine e, şarkı sözlerini yazıp çıkarlar.
Evet.
Evet. Kaç şarkı okurlar Ebru Hanım?
Yani otuz tane, kırk tane, elli tane.
Tamam.
Ben Günay'da elli,
Bu bir tane.
Bir tane.
elli iki tane, elli üç
Bu bir tane.
Bu bir tane.
tane şarkı söyledim. Tamam bir tane ama konabilir. Yani
Anlıyorum.
Bak Gündeş, sevgili Gündeş, bunların işi yok, gücü yok.
o da bence bir gösterge değil.
Bir hafta yalnız ve yalnız bu şarkıya adapte olacak ve o şarkıyı e, müzikalitesi bakımından ve e, efendim sözleri açısından ezberleyecek. Yani mecbur, bu bunun vazifesi, bunun başka bir işi yok. Ama bunu ezberleyemedi ve ben bunu dile getirmek istemiyorum. Neden bu kadar sivri olmak istemiyorum? Sırf onun adına çok e, kıymetli gördüğüm için e, bu şekilde sivri konuşmadım, bir kılıf aradım. Halbuki esasında bir haftada şarkı da ezberlenir, sözler de ezberlenir ve gelir buraya aslanlar gibi de okurdu. Ama olmadı. Bunu mu söyleyeyim yani? O zaman söylüyorum.
Şöyle,
Söylediniz zaten.
şöyle bir şey var. Ee, görünen şudur ki e, çalışılmış fakat e, saz arkadaşlarıyla beraber daha çok çalışmayı gerektiren bir durum olduğu ortada.
Evet.
Ondan kaynaklanıyor. Yoksa sözlerde de bir yerde.
Ne kadar çalıştınız peki saz arkadaşlarınızla?
Yeterli, yeterli.
Çok özür dilerim
Şimdi
E, es,
Orhan Bey, bir şey
peki
estağfurullah.
söylediniz ya, o önemli. Ne kadar
Evet, evet.
ben hemen orada devreye giriyorum.
çalıştınız saz arkadaşlarınızla?
Herkes ne kadar çalıştıysa o da o kadar çalıştı.
Tamam.
Şartlar eşitti yani. Peki aday numaranı hatırlatır mısın?
yüz on üç.
yüz on üç. Eğer Erhan'ı destekliyorsanız yüz on üçe siz de oylarınızı atabilirsiniz. otuz sıfır dört yazacaksınız. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.